Uzun zamandan beri Demokratik Katılım Grubu içinde seçimlere katılıyorum ve de bir aktivist olarak da çalışmaktayım. Bu dönem ve bu süreler içinde e, değişik görevlerde bulundum ve e, bu süre içinde hep iyi hekimliği tartıştık. İyi hekimlik e, herkese göre tanımı değişen bir nokta ama bizim iyi hekimliğimiz sadece tıbbı iyi bilmekle sınırlı değil yahut da sadece reçete yazmak veya sadece hasta iyileştirmekle e, sınırlı olmayan bir iyi hekimlikten bahsediyoruz. Şunu biliyoruz ki eğer bir demokratik ortam yoksa, eğer e, hukuk geçerli değilse, bunların eksikliğinde iyi hekimlik yapmak neredeyse imkansız. Ve bunun en güzel örneğini de şu yaşadığımız dönemde görüyoruz. Bu nedenle bu mücadeleyi sürdürecek kesimin başında da hekimler geliyor. Eğer hekimler iyi hekimlik için mücadele etmeyecekse, eğer hekimler demokrasi için, hak için, hukuk için, özlük hakları için mücadele etmeyecekse bunu kim yapacak? Ve şuna inanıyorum ki bunu en iyi yapacak olan da hekimler. Yıllardan beri yapıyorlar ve İstanbul'da da yıllardan beri bunun öncülüğünü Demokratik Katılım Grubu e, yürütüyor. Ve ben de Demokratik Katılım Grubu'nun içinde bu mücadeleye omuz vermekten zevk alıyorum ve bu mücadeleyi sürdürmek için de bu seçimde de adayım, oylarınıza talibim.